Hani damadımız da, hani damadımız da, budur damadımız da, budur damadımız da. Hani gelinimiz de, hani gelinimiz de, budur gelinimiz de, budur gelinimiz de. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel düğündür hanina, hanina, hanina. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel düğündür hanina, hanina, hanina.
Bir gonca güldür kızları, olan kızları. Açılan bir gonca güldür kızları, olan kızları. Armut daldan kız bahçede sallanır, oğlan sallanır. Yere düşer şekerleri ballanır, oğlan ballanır.
Evet, bu testimde beş bin dokuz yüz altmış ve dokuz bin dört yüz altmış kilohertz frekansında Türkiye'nin Sesi Radyosu'nu test ettim. Zayıf olan yayın dokuz bin dört yüz altmış kilohertz frekansındaki yayın, beş bin dokuz yüz altmış kilohertz frekansındaki yayın ise daha kaliteli.